KÜTAHYA'DA yeni pazar kuruluyor. Yeni kurulacak pazarın adı ne olacak? Kütahya'da pazarcı esnafını nasıl etkileyecek? Haberin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İşte konu ile ilgili haber. Kütahya Sosyete Pazarı, Kütahya Belediye Meclis üyelerinin Mart ayında yapılacak olan meclis toplantısında onay vermesi halinde Kütahya Pazarı olarak açılacak. Kütahya Belediye Meclisi Ar-Ge Komisyonu Sosyete Pazarı'nın Kütahya Pazarı olarak açılması kararını aldığı, alınan komisyon kararını Mart ayında yapılacak olan meclis toplantısında görüşülüp sosyete pazarının Kütahya Pazarı olarak açılması için belediye meclis üyelerinin oyuna sunulacağı ifade ediliyor. Sosyete pazarının Kütahya Pazarı olarak açılıp açılmayacağını Mart ayında yapılacak olan belediye meclis toplantısını bekleyip göreceğiz.